Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu okuyacağım Kuran-ı Kerim'den Bakara suresinin 63 ve 74. Ayetler. Rahmân ve Rahîm olan Allah'ın adıyla. Sizden sağlam bir söz almış, Tur Dağı'nın altında size verdiğimizi kuvvetli tutun. Onda bulunanları daima hatırlayın. Umulur ki korunursunuz demiştik de ondan sonra sözünüzden dönmüştünüz. Eğer sizin üzerinizde Allah'ın ihsanı ve rahmeti olmasaydı muhakkak zarara uğrayanlardan olurdunuz. İçinizden cumartesi günü azgınlık edip de bu yüzden kendilerine aşağılık maymunlar olun dediklerimizi elbette bilmekteyiz. Biz bunu maymunlaşmış insanları, hadiseyi bizzat görenlere ve sonradan gelenlere bir ibret dersi, müttakiler için de bir öğüt vesilesi kıldık. Musa kavmine: Allah bir sığır kesmenizi emrediyor demişti de bizimle alay mı ediyorsun demişlerdi. O da cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım demişti. Bizim adımıza Rabbine dua et, bize onun ne olduğunu açıklasın dediler. Musa, Allah diyor ki o ne yaşlı ne de körpe, ikisi arasında bir inek, size emredileni hemen yapın dedi. Bu defa bizim için Rabbine dua et, bize onun rengini açıklasın dediler. O diyor ki sarı renkli, parlak tüylü, bakanların içini açan bir inektir dedi. Ey Musa, bizim için Rabbine dua et de onun nasıl bir sığır olduğunu bize açıklasın. Nasıl bir inek keseceğimizi anlayamadık. Biz inşallah emredileni yapma yolunu buluruz dediler. Musa dedi ki Allah şöyle buyuruyor. O henüz boyunduruk altına alınmayan, yer sürmeyen, ekin sulamayan, serbest dolaşan, salma, renginde hiç alası bulunmayan bir inektir. İşte şimdi gerçeği anlattın dediler. Ve bunu üzerine onu bulup kestiler. Ama az kalsın kesmeyeceklerdi. Hani siz bir adam öldürdünüz de onun hakkında birbirinize atışmıştınız. Halbuki Allah gizlemekte olduğunuzu ortaya çıkaracaktır.
Haydi şimdi öldürülen adama kesilen ineğin bir parçasıyla vurun, dedik. Böylece Allah ölüleri diriltir ve düşünürsünüz diye size ayetlerini peygamberine verdiği mucizelerle gösterir. Ne var ki bunlardan sonra yine kalpleriniz katılaştı. Artık kalpleriniz taş gibi yahut daha da katıdır. Çünkü taşlardan öylesi var ki içinden ırmaklar kaynar. Öylesi de var ki çatlar da ondan su fışkırır. Taşlardan bir kısmı da Allah korkusuyla yukarıdan aşağı yuvarlanır. Allah yapmakta olduklarınızdan gafil değildir. Elhamdülillah, elhamdülillah, şükür Rabbime.